Köy güreşçileri 90 kilogram eşleşme alanına. 90 kilogram köy güreşçileri. Evet, köy güreşçileri 70 kilogram da meydana. 70 kilogram.
Evet, güreşi olmayan pehlivanlar içeriye girmesin. Saygıdeğer misafirlerimiz, saygıdeğer misafirlerimiz, Yeniden Refah Partisi Kahramanmaraş İl Başkan Yardımcısı, Partlaplı iş adamımız Sayın Akif Yeter Beyefendi, Partlap Er Meydanı'na teşrif etmişlerdir. Sayın Başkanımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Köy güreşçileri 80 kilo pehlivanları eşleşme alanına. Köy güreşçileri 80 kilo pehlivanları eşleşme alanına lütfen.
Saygıdeğer misafirlerimiz, Türkiye Geleneksel Güreşler Federasyonu Kurul üyemiz, Kahramanmaraşlı eski milli güreşçilerimizden Sayın Ramazan Karslı, Hasla Hartlap Er Meydanı'nda kendilerine hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Haydi koç yiğitler, haydi Türk aslanları. Burası 12 Şubat Belediyesi Hartlap Er Meydanı.
80 kilo köy güreşçileri Bayram Çınar ve Ayhan Ceren. Er meydanına bekleniyorsunuz. Saygıdeğer misafirlerimiz, davullar, kıymetli hemşehrilerimiz, Hartlap eski güreş ağalarımızdan, Hartlaplı iş adamlarımızdan Sayın Faruk Bilgili çok önemli bir programı nedeniyle Hartlap güreşlerimize katılamadı. Ancak şu anda olduğu yerden tüm pehlivanlarımıza başarılar dilerken başta protokolümüz olmak üzere tüm misafirlerimize selam ve sevgilerini de göndermiş. Allah razı olsun eski güreş ağamız Faruk Bilgili'den. Sağ olsunlar, var olsunlar. Davullar.
Yok, ben
Büyükler 60, 65, 60, 70, 80, 90 kilo pehlivanları eşleşme alanına. Tekrar ediyorum. Büyükler kategorisi kulüp güreşçileri. 60, 70, 80 ve 90 kilogram pehlivanları lütfen eşleşme alanına gelsinler. Savaş Ceren, son çağrı. Köy güreşleri, evet, cetvel hakemine gitti. Köy güreşleri baş pehlivanlar. Burhan Kaydı Ilıca, Osman Er Yılmaz Boyalı, Ali Sarı Beydilli, Emre Batuhan Bozhüyük, Regaip Timur Manga Boyalı, İzzet Kayan Avcılar, Er Meydan'la köy baş pehlivanları.
Abi kaşık var mı?
Kaşık var, al. Kaşık bitmiş lan. Bana kaşık yok.
Abi de babamı alabilir miyim?
Kulüp güreşçileri, büyükler 60, 70, 80 ve 90 kilogram pehlivanları.